La nuferriku beyne ahadin min rusuli ayeti celilesi hiçbirini ayırt etmeden iman ederler demektir. Yoksa her bir peygamberin arasında fazilet farkı var. Zamanlarda fazilet farkı var. Mekanlarda fazilet farkı var. İnsanlarda fazilet farkı var. Rabbimiz hiçbir insanı cesaretiyle, heyecanıyla, sesiyle, görüntüsüyle, bilgisiyle, artık bütün hisleri ve maddi manevi cihazatı, duyguları sayın, hiçbir insanı öbür insana denk tutmamış. Hatta seslerimizin tonajları, her şeyimiz birbirimizden farklı. Farklılığımız güzelliğimizi oluşturuyor. Aynen öyle de zamanlar da farklı. Şuhur-u selase dediğimiz şu üç mübarek aylar, Recep, Şaban ve Ramazan. Recep-i Şerif, Ramazan, e, Şaban-ı Muazzam ve Ram- Ramazan-ı Mübarek sıfatlarıyla söyleyelim. Bu üç mübarek ayda rahmet-i ilahiye ihtizaza geliyor. Yani coşuyor rahmet-i ilahiye. Recep-i Şerif'te bire yüz, Şaban-ı Muazzam'da bire üç yüz, Ramazan-ı Mübarek'te bire bin. Yani yaptığınız nafile bir ibadette bir yapıyorsunuz, bin yazılıyor.